Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz Eymen'in şu an gözleri kapalı. Ne videosu çekiyoruz diye soruyorsunuzdur, zaten başlıktan da anlayacağınız için çok söylemedik, neyse.
Şey.
3 renk boyama challenge yapıyoruz. Eymen hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle burada boyamalarımızı da gösterelim. İkimizinki de Kral Şakir. Yorumlara ya da arkadaşlar Instagram'a ya da yazabilirsiniz. En güzel kimin boyaması olmuş.
Ya sayılır.
O zaman Eymen o zaman ilk önce seçsin.
Dodo.
Şimdi ben Eymen'e tabii elini şimdi şey yapayım. Seç buradan birini, şöyle bak buralardan seç. Evet tamam, bunu bana ver. Bunu seçti arkadaşlar, bu rengi. Şimdi keçeli kalem seç. Bu arada arkadaşlar 3 renk var. Arkadaşlar yaşasın. <laughs> Hayır daha açma. Keçeli boya, kuru boya ve pastel boya. Şimdi Eymen birazcık daha kalk. Heh, şuradan seç. Hadi. Ha. İki tane mavi seçti. <laughs> Arkadaşlar açabilirsin artık gözlerini Eymen. Arkadaşlar ben şimdi Eymen küçük olduğu için kıyamayacağım ona. O yüzden bir tane, daha doğrusu şu keçeli kaleminden ona, yok keçeli kaleminden olmasın. Bundan sarıyı vereceğim. Çünkü arkadaşlar küçük biliyorsunuz ki Eymen. O zaman şimdi sıra bende. Kapatalım.
Şimdi Cemre ablam kalem seçecek. Seç kuru boya.
Eymen burası kuru boya mı?
Evet, kuru boya.
Seçeyim.
Hadi. En kötüsü hadi.
Bunu
Söyleme Eymen, rengini söyleme.
seçtim, tamam, bu olsun.
Evet, rengini söyleme. Şimdi
Şöyle. Nereye koyayım Eymen, bunu tut.
keçeli kalem.
Eymen tut bunu.
Hı hı.
Keçeli kalem.
Evet.
Bu muydu?
Tamam.
Tamam.
Onu da Eymen'e verebilirsin.
Hadi bunu seçtim. Ay çok korktum.
Evet, şimdi sıra pastel boyada.
Dur gözüm.
Şu.
Nerede?
Evet, Eymen sen göster.
Burada. Bak.
Elimi göster. Bu mu?
Evet, evet.
Bu.
Tamam, bitti.
Ya neyse.
Onu da Eymen'e ver. Şimdi açabilirsin gözlerini Cemre.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Mor, kırmızı ve sarı.
Mor. Tamam, mor olsun. Sarı.
Evet, güzel renkler.
Ay 5 tane seçtim.
Şunu artık çıkartalım. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi biz boyamaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar bana çok güzel renkler çıktı. Yani ben gerçekten şu an çok memnunum.
Abla ben bunları da boyayacağım abla.
Evet arkadaşlar bunları da boyayacakmış Eymen. Ben de boyarım.
Ben önce şapkasından başlıyorum.
Evet. Okey.
Ben başlamıştım.
Evet arkadaşlar, biz hala devam ediyoruz boyamamıza. Zaten daha yeni başlamıştık.
Abla ben şapkamı renkli yapacağım.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben. Ben daha daha iyi boyayacağımı düşünüyorum. Zaten büyük olduğum için yani.
Abla ben şapkayı renkli renkli boyuyorum.
Bence benim renklerim de daha güzel ama Eymen de güzel boyayabilir. Yani renklerini güzel kullanabilirse. Değil mi Eymen?
Abla bak şu an buraya. Abla bak şu an buraya.
Evet arkadaşlar, şu an teyzeme sormak istiyorum. Teyze, sence kiminki daha güzel olur?
İkimizin.
Bence Eymen'inki daha güzel olacak.
Evet.
Bence. Değil mi Eymen?
Eymen güzel yapacaksın, boyayacaksın değil mi?
Evet.
Evet.
Hem arkadaşlar Eymen'in boyaması da iyi yani. 4 yaşından 5 yaşına girecek.
5 yaşındayım daha.
Arkadaşlar bu arada abone olup bildirimleri açarsanız Eymen'in bir sonraki videolarını ve doğum gününü de yani eğer bildirimlerinizi açarsanız görebilirsiniz.
Bir de yorum, bir de yorum, bir de yorum arkadaşlar.
Yorum yapamazlar arkadaşlar. Çocuk kanalı olduğu için Eymen açamazlar yani. Evet. Kral Şakir sarı. Eymen'in daha güzel renkleri var ama Eymen sanki biraz yanlış yapıyor gibi ama olsun.
Benim de korku düşme.
Arkadaşlar o zaman biraz biz boyayalım. Yarısını boyadıktan sonra size devamını çekeriz.
Arkadaşlar şimdi biz ablamla boyamaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, Eymen'inki gerçekten güzel oluyor. Benimki de çok güzel oluyor.
Ben de Fenerbahçeli yapıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben de Şakir'imin ismine Şakir'ime isim koydum. Popstar Şakir. Popstar.
Benimki
Gerçekten bayağı güzel oldu bence.
de Kral Şakir gitar.
Evet.
Gitar. <laughs>
Çünkü Fenerbahçeli olduğu için.
Arkadaşlar bu videoya yüksek bir beğeni gelirse veya izlenme gelirse böyle videoların devamını çekeceğiz. Değil mi Eymen'ciğim?
Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelsin. Biz de hep çekeriz video o zaman.
Evet arkadaşlar lütfen bu çocuğu kırmayın arkadaşlar. Büyüyünce ne olmak istiyorsun Eymen?
YouTuber.
Bakın arkadaşlar büyüyünce YouTuber olmak istiyor gerçekten. Büyük bir başarı. Neyse. Arkadaşlar biz boyamalarımızı bitirdik. Eymen'in boyaması bu. Bence gayet güzel.
Fener. Fener.
Arkadaşlar benim boyamam da bu. Arkadaşlar kiminkini daha çok beğendiyseniz Instagram'a yazın. Dış ses lütfen Instagram'ın ismini söyler misin?
Benimki Gülşah Emre Demirel.
Evet.
Benimki de Cemre Serbetci. İki tane i ile bitiyor sonu ve ayrı böyle. Cemre ve Serbetci ayrı.
Eymen'inki de Eymen Demirel 01.
Evet arkadaşlar.
Benim Kral Şakir'im Fenerbahçe.
Ama sen Galatasaraylısın, değil mi?
Arkadaşlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, Galatasaray, ben Fenerbahçeliyim ama olsun. Çünkü Eymen arkadaşlar sarı ve lacivert çıktığı için böyle yapmak zorunda kaldı çocuk. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bildirimleri açarsanız tüm çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Ben de.